Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün önemli bir haberle karşınızdayız. Kanalımız hedefimiz olmaya yakın olan 25 aboneye ulaştı. Hedefimiz 40 ya da 30 arkadaşlar. Yani bunun için sizden çoğu ne kadar teşekkür etsem azdır. Onu söylemek istedim. Bir de yani dur da ekranı göstereyim. Evet, bu size ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Zaten böyle içeriklerin zaten devamını gelecek zaten. Siz de zaten beğenmişsiniz. Yani bütün videolarımızı beğenmişsiniz. Sizden de destekleriniz için teşekkür ederiz. Ayrı bir şekilde. Yani 25 abone ve bayağı bir patlayış olmuş arkadaşlar. 21 Ocak'ta başlamış. 22 Ocak'ta 12 abone. Aniden 12 aboneye yükselmişiz arkadaşlar. Sonra 15, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25 derken bu video yayınlanıyor. Çok teşekkür ederim. 228 izlenmeye ulaşmışız. Bu da çok önemli bir şey benim için. Yani gerçekten teşekkür ederim. Böyle oyun videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım yani beni desteklemeye devam edersiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. O zaman hepinize bay baylarımı sunarım. Ve sevgilerimi iletirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay.